Ben geldim. Motor geliyor anneciğim. Gel kenara. Kenara gel. Anam kimsecikler yok. Gel kenara gel anneciğim. Benim arkamdan yürü ya da önümden yürü. İşte hayır.
Önünden yürüyeceğim.
Tamam. Abi hayır. Ne yalandan. Yürü. Sen işin hallet hadi. Çok ileri gitme anneciğim, araba gelebilir. <clears throat> Tamam anne, tamam anne. Uy çok soğuk hava. Hı hı. Hobiş Bey'in keyfini yapıyoruz. Gel böyle. Hadi yap la, yap yap. Anam. Çapkınlık yapmasın diye. Fevziye ablacığım hoş geldin. Kız gel buraya. Kenara gel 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 gel. Gel, gel benden uzaklaşma gel. Ah Seval. Kenara gel kızım. Kenara dur. Hobiş dur. Evet. Seval Hanım uyandı tabii erkenden. O da mecbur dışarı çıktı. Kalbi ablacığım hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz. Günaydın, günaydın. Mutlu sabahlar olsun inşallah. Zeynep ablacığım sağ olasın, günaydın. Anam karanlık oldu. Gel kız. Dibimden ayrılma Seval. Dibimde dur. Yasemin ablacığım günaydın. Good morning. <laughs> Ay soğuk hava. Hadi la. Ah, Hobbit'in şeyini bekliyoruz valla. İşlerim var, gitmem lazım. Kaç günlerdir gidemedim. Onları halletmem lazım. Evet, ekrana çift tıklayarak yayını beğenirseniz sevinirim. 40 kişiyiz. Yuppi. He kuzum. Hayır, abin serviste gelecek. Para veriyoruz ya servise kızım. Eşek sıpası. <laughs> Hayır, abini alamayız şimdi. Abin okulda, o ders görüyor. Hobi şehir o tarafa gitmek yok. Yürü. Fevzi ablam, Yavuz'um okula gitti de. Ayfer ablacığım günaydın. Gülsüm ablacığım günaydın. Hamide ablacığım günaydın. Seval Hanım saat 6'da kalktı. Benle. Ben 7 gibi de şey hazırladım. Kahvaltısını hazırladım Yavuz'un.
Yusuf aleyküm selam. Bizden de Azerbaycan'a selam olsun. Melih ablacığım hayırlı sabahlar. Ayfer ablacığım yok kar daha. Yağacak ama çok soğuk. Küçük dokunuşlar aleyküm selam. Hayırlı sabahlar sana da. Ayşe amin cümlemizin inşallah Rabbim yolunu açık etsin.
Anne bak bu.
Aşkım kenardan yürü. Hayır suya girme, suya girme. Gideceğiz bak ayakların ıslanır. Vallahi evde kalırsın, götürmem seni.
Ana nerede gideceğiz?
Gideceğiz, şu Hobbit yapsınmış işini. Bekle, yapacak sanki.
Tata mı yaptı şimdi?
Evet dur. Dur yapıyor.
Pis yaptı.
Tamam evet dur. Dur arandı. Dur kızım dur gel. Böyle gel sen, böyle gel. Sen yanıma gel aşkım. Heh. Hadi Hobbit Bey. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Bir alem bu Hobbit.
Anne.
Perihan ablacığım günaydın.
Anne.
Heh, hadi gel, Hobbit'i bırakıyoruz şimdi.
Mataşa.
Gel. Hobbit'i şimdi bırakıyoruz eve. Biz de yolumuza devam edelim. Küçük dokunuşlar iyiyim. Sen nasılsın? Sizler de iyisinizdir inşallah. Anam Songül'üm gelmiş. Dur, yakışıklı görünüyor mu?
Oraya bırakalım.
Hayır ya, burada nereye bırakacaksın kızım? Eve bırakacağız Hobbit'i. Fevziye ablam. Rabbim de onları üzsün valla. Beni üzmüyorlar ya. Ben sadece öyle yani üzülmüyorum. Yani niye ama öyle yorum yapıyorlar, anladınız mı? Biraz had bildirmek istiyorum. Çünkü hep bazı insanlara sustuğumuz için bizim başımıza çıkmaya çalışıyorlar. O yüzden hani ben susmak istemiyorum. Ben de gerekeni söylemek istiyorum. Ya üzülmüyorum artık, eskisi gibi değilim yani.
Anne
Yok Perihan abla burada yağmıyor. Bak ha, yağmadı bir ama soğuğu var. Hadi gel. Gel gel. Gel. Dur lan gel. Kabuş gel.
şimdi
Gideceğiz gideceğiz.
dur anne ben de bırakalım.
Hayır hayır hayır. Gel. Kalma orada gel. Araba gelir gel.
Tamam, onu da
Gel hayır gel. Gel biraz daha çık yukarı. Heh.
Şimdi
Tamam dur orada, geliyorum ben hemen. Hadi. Hobbit Bey. Sen yallah eve. Oh. Ana.
Tasman çıkmadı. Geç eve hoş. Yürü oğlum. Yürü eve. Girdi. Ana. Hıyar herif. Kapıyı kapat. Nah çıkarsın. <laughs> Kaçmaya çalışıyor. Dur. Hele hele. Bal küpü, bal küpü. Dur dur beni bekle. Nereye gidiyorsun? Naylam hoş geldin. Songülüm aşkım benim. Yerim seni ben, olsun canın sağ olsun. Ay Kalbi ablacığım sağ olasın. Ekranı çift tıklayalım arkadaşlar. Hoş geldiniz demiş. Gel kız yürü.
Hadi.
Ayfer ablam aynen öyle. Gel buradan gidiyoruz. Gel nereye gidiyorsun? Oradan nereye gideceğiz biz? O yolu uzatacaksın sen. Vallahi kim kime laf ediyorsa Rabbim görüyor zaten. <laughs> Rabbim herkesi görüyor. Ondan kaçış yok. Ah. Anam. Yusuf, biz sizleri severek izliyoruz. Hiçbir şeyi görme, üzülme. Her şey inşallah bilir. Özüm yoluna koysun. Amin demişsin. Amin. Naylan bir işim var. Sigortaya falan gideceğim. Onları halletmem lazım. Mekke ablacığım hayırlı sabahlar. Ellerim kıpkırmızı oldu. Burnum kıpkırmızı oldu. Ecem günaydın. Günaydın, günaydın. Seval Hanım peşime takıldı. Uyusaydı anneannesine bırakacaktım ama annem de uyuyor şimdi. Onu da uyandırmak istemedim. Son günüm biraz işlerim var. Biraz can sıkıcı şeyler ama onları halletmem lazım. Perihan ablacığım, vallahi işimi bitirsem evde de işler oluyor ya, onları yapıyoruz. Belki annem video falan çekiyor. O yüzden çok yapamıyoruz canlı. Evin işi bitmiyor. Fadime ablacığım günaydın. Mustafa günaydın.
Yani Basma.
Nail abla. Niye basmayayım, bir şey olmaz. Kum dökülmüş oraya, kum. Naylon berem yok, bana bere vermedin. Beresiz bıraktın beni. Şapkam yok harbi.
Bacım
Altımda kazan var böyle işte.
Fevziye ablam annemin bir şeyi yok işte, kolundaki şey var sadece.
Anne.
O da bastırması lazım ama sürekli bastırmıyor.
Bir Anne, bir tane yavrusu patlama sattırmış.
Songül'üm aynen öyle.
Sonra yalan iniyormuş.
Evet. Sever bir şeyler anlatıyor.
Patlama olsak.
Hı hı.
Anne suya basma.
Yok görüyorum ben, görüyorum ben. Sen yürü. <laughs> Ama bıcır bıcır konuşuyor bizim kız. Suya basma diyor. Yavuz'u falan söylüyor. Zeynep Pamuk ablacığım hayırlı sabahlar. Şefi Deniz günaydın. Sen ne diyorsun, ne diyorsun? Duvar mı? Duvar kırılmış mı?
Evet.
Annenin kalbi gibi kırık duvar. Naylon <laughs> susmaz. Fevzi ablam bile korsesi geçirmez, saat takması lazım. Sıkı olması için onu da takmıyor.
Ana bak botu döndüm.
<laughs> Sever Hanım.
Fareli bot.
Fare oldu. <laughs> Allah seni ya. Pembe şapkalı kız.
Ana, ben de bir tane fareli bot dolmuştum. Ortada ay, yeni
Heh. Bak Ayfer abla de. Ayfer abla de.
Ayfer abla.
Selam hep de.
Selam hepinize.
Heh.
Ana bak çiçekleri daha güzel.
Evet.
Büyümüşler.
Onlar yaprak yaprak. Ağaçta kalmış.
Ana bak Büyümüşler.
Hı hı, evet. Oy. Vallahi burnum kıpkırmızı oldu.
Anne bir tane şey görmüştüm.
Niye görmüştün?
İki tane kedi buldum.
<laughs> İki tane kedi mi buldun?
Minnet minnet.
Bak ileride de geliyor kedi. Orada da geliyor. Gördün mü? Canım seni göremiyorlar. İnşallah. Ha, kedi kaçıyor. Kedi gel buraya. Kedi arkamızda kaldı. Naime abla fesin mi? Emine ablacığım sana sen prenses çok tatlısın demişsin. Sevaş bana öpücük gönder demiş Songül abla. Öpücük gönder. Oh hepinize bu öpücük. <laughs> Evet. Ben birazdan kapatırım çünkü yol boyuna ineceğim. O yüzden şöyle biraz açayım dedim. Özledim sizlerle de sohbet etmeyi açıkçası.
Ana
Aygül Özcan ablacığım sağ olasın. Ecem nazar değmesin o konuşmalarına bak kız seni maşallah demişsin. Berkay merhabalar, iyi yayınlar demişsin. İyi, sağ olasın. Bak Sevim abla de.
Sevim abla.
<laughs> Sevim abla.
Hayır, Sevim abla.
Kerimcan Demirkol günaydın kardeşim, Rabbim yardımcın olsun demişsin. Hepimizin amin, sağ olasın. Fevziye ablam amin cümlemizinkinin bahtları güzel olsun.
Sevim abla.
Sevgi ablacığım günaydın. <laughs>
Ay anne bak çok güzel.
Evet. Aleyküm selam İlknur ablacığım. Kerimcan Demirkol teşekkür ederim. Instagram'dan ulaşabilirsiniz bana. Zehra Uğur Sevoş Kız maşallah iyi yayınlar Özlemcim demişsin. Instagram adresim şeyde burada bağlantısı da var. YouTube'da. Emine ablacığım amin cümlemizinkini. Yavuz'u gönderdik. Okula dün gitmedi çünkü dün 8 yani 8-10 geçe servis geliyor. 9'da ders başlasa 10'u 50 geçe gelecekti. O yüzden baktım birkaç kişi daha göndermiyor. Ben de göndermedim. Nailem açarım tabii ki de. Müsait olunca ama Sevali var şimdi derslerde başladı. Hiç müsait olmuyoruz vallahi. Kalktım vallahi yatağı falan topladım, şeyleri topladım. Mutfakta işte birkaç şey kaldı. Onlar da annem halleder herhalde. Zaten çok bir şey yok. Ya da ben eve dönerim annem uyanana kadar. Gülsel ablacığım günaydın. Canım ablam nasılsın? <laughs> Fevzi ablam maskem yok. Anam. Hiç öyle şeyler takmadığım için. Oo Birsel abla ne güzel. Kar yağsın keşke buraya da yağsın ama buz gibi. Bu kız da bu cimcime de hemen uyandı. Okul
Ben de
normalde geç uyanıyordu.
Ana bak
Okullar açıldığından bu yana hemen anlıyor benim yokluğumu.
İşte bu. İşte bu.
Ay
İşte onları bırakmayacağım.
Seni yerim ben. Neyse ben sizleri öpeyim. Sağ elimi hissetmiyorum. Uy, Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ederim bana eşlik ettiğiniz için. Tamam aşkım kapatıyorum, vedalaşıyoruz. Hadi bay bay yap. Bay bay yap. İnşallah müsait olduğunda açabilirsem açarım. Vallahi dondum. Elimi ısıtmam lazım. Hoşça kalın, mutlu kalın. Dur nereden kapanıyordu bu? <laughs> Unutmuşum. Gel aşkım.